Niğde'nin Bor ilçesine bağlı Kemerhisar beldesinde meydana gelen ahır yangınında yüz yetmiş küçükbaş hayvan telef oldu. Olay, Kemerhisar beldesi Seslikaya mevkisinde yaklaşık yirmi yıldır hayvancılıkla uğraşan Ali Kaçmaz'a ait ahırda meydana geldi. Dün öğle saatlerinde çıkan yangının nedeni henüz belirlenemezken çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine Kemerhisar Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yaklaşık iki saat süren yoğun çalışmaları sonucu yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Ancak bu süreçte içeride bulunan iki yüze yakın hayvanlardan yüz yetmişten fazlası yanarak telef oldu. Olayla ilgili T V elli bire konuşan ahır sahibi Ali Kaçmaz yaşadığı şoku ve üzüntüyü dile getirdi.
Konuyla ilgili tabii ki bizim e, itfaiye ekibimize herhangi bir yüz on ikiden e, ihbar düşmüyor. Buradaki komşulardan bizim belediyeyi arayarak, daha doğrusu belediyeden arkadaşlar direkt yüz on ikiden ihbar düşmeden müdahale ediyorlar. Ve müdahale sonucunda tabii bizim arkadaşlar yüz on ikiye de bilgi veriyorlar. yüz on iki ile birlikte buradaki yangını söndürme çabasını tabii ellerinden geldiği kadar başarıyorlar ama tabii mal sahibinin o saatlerde burada olmayışı, şeker fabrikasına gidip hayvanlarına yem alması sebebiyle kendinin burada olmayışından dolayı tabii yangın hızlı bir şekilde rüzgarla ilerliyor ve küçükbaş hayvanları da telef oluyor ve oturduğu evi de ne yazık ki yanmış vaziyette.
Başkanım.
Biz de tabii ki kardeşimize e, hemen bir bugün açıkta kalanlar için bir konteyner e, gönderdik. Bugün en azından kendileri burada e, konaklayacaklar konteynerde. Şimdi tabii e, muhtemelen e, Sayın Kaymakamımızın da bilgisi olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü şehir dışındaydım. E, akşam üzeri olay yerine intikal ettim. Ama e, arkadaşımızın tabii ki mal sahibinin söylediğine göre e, jandarma ekipleriyle ve kaymakamımızın geldiğini ve rapor tutulduğunu kendisi söylüyor. E, muhtemelen yarın da bu konuyla ilgili vali beyimizin bilgisi olacaktır. E, buna en kısa zamanda arkadaşımıza bir ilçe tarım aracılığıyla veyahut da valilik aracılığıyla bir destek sağlanarak bizim de desteklerimizle tabii ki konumunu eski haline getirmek için elimizden gelen gayretleri göstereceğiz.
Abi biz burada besicilik yapıyorduk. iki yüz küsür malımız vardı. Öğlen saatleriydi. Hayvanları ahıra koyduk. Şeker fabrikasına kuspa almaya gittim. Geldiğimde ağal yanmıştı. Başka komşuların haberi olmuş. Komşular yardım etti. Jandarma geldi. İtfaiye geldi. iki yüz küsür malımız vardı. yüz yetmiş yüz seksen kadarı yandı. yirmi yıl geçkindir. Onu bilmiyoruz. Şimdi şeker fabrikasına gittiğim için hayvanlara kuspe çıkartmaya gittiydim. Kuspe almaya gittiydim. Geldiğimde yanmıştı. Evde yandı. Mandıra da yandı. Hepsi yandı.